Hatta dünyanın gündeminde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu madenle ilgili gelişmeleri?
Ee, şöyle aslında ellili yıllardan beri varlığı bilinen, e, tabii radyoaktif elementlerden e, dolayı bilinen e, bir alan burası. Ama yetmişli yıllarda üzerinde çalışmalar başladı. Ben de yaklaşık bir on on iki senedir burayla ilgili çok ciddi gözümü kulağımı buraya dikmiştim. Çünkü biliyordum ki burada toryum, uranyum açığa çıkacak bu nadir toprak elementlerinin ayrıştırılması sırasında. Dolayısıyla e, hep ilgileniyorduk burayla. Hatta ilk milletvekili olduğum dönemde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bir soru önergesi vermiştim. Gelen cevaplarda da işte burada e, nadir toprak elementleri oldu, bir pilot tesis kuruldu, e, işte e, belli bir pilot tesiste cevherin işleneceğiyle ilgili bilgiler almıştık. Tabii e, aslında işin ilginç yanı bu Amerika'nın nadir toprak elementlerini stratejik ve kritik elementler adı altında dünya gündemine sokmasıyla oldu. Trump dedi ki nerede maden bulunursanız kazın dedi. Tarihi anıtların bile altını vurun kazmayı dedi ve hemen onunla eş zamanlı bir maden yasası değişikliği geldi. Bu talan yasası dediğimiz bizim aslında vatandaşlarımızın zeytinlikler yasası dediği bir yasaydı bu. Ve içine ilk kez maden yasasında olmayan stratejik ve kritik madenler, materyaller sözü, mineraller sözü eklendi. Ukrayna ile Zelenski ile yaptığı pazarlıkta, bunu pazarlık konusu yapınca buraya kulu gözünü kulağını dikeceğini anladık. Şubat ayında olmuştu Zelenski ile görüşmesi ve Mart iki bin yirmi beş tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda yapılan görüşmelerde çok ilginç bir şekilde e, burası girdi senato tutanaklarına ve Tom Barrack dedi ki e, Beylikova'daki bu dünyanın ikinci büyük topra- nadir toprak elementleri, mineralleri Amerika için stratejik fırsat dedi. Bakın düşünün, üzerinde bulunduğumuz nadir toprak elementleri bulunan Türkiye'nin, Anadolu'nun bir parçası olan e, bu rezervi Amerika için stratejik fırsat olarak değerlendirdi. Ve işte oradan sonra biz anladık ki görüşmeler yapılıyor. Tabii karşılığında neler alındı? Burayla ilgili neler verildi? Her şeyi, bütün dış ilişkileri kapalı kapılar ardında yürüten bir Trump e, düşündüğümüz zaman e, ve bizim tek adam rejimi diye e, nitelendirdiğimiz saray rejimi olduğu düşünüldüğünde hiçbir şeffaflık yok. Ne alındı, ne verildi bilmiyoruz. E, tabii en büyük korkumuz da şu. E, en son işte bu Mısır'daki görüşmede bile e, iyi adam dedi. Ne istesem verir dedi. Washington'da e, Oval Office'teki görüşmelerinde Dedi ki şeyde bile, uzak olduğum dönemde bile iyi dostum dedi. Brunson'ı bir telefonumla gönderdi buraya dedi. Dolayısıyla hatta öyle bir aşağılayıcı şey kullandı ki ben dedi işte sürgündeyken bile dedi e, hileli dostluğumuz devam etti. Hileli seçimleri en iyi o bilir dedi. Şimdi bunlara karşı hatta aptal mektubu vardı biliyorsunuz. Aptal olma ekonomini dağıtırım dediği bir mektup yazmıştı e, geç daha önceki yıllarda ve o mektup şu anda e, New York'ta bir e, Trump Tower'ın barında sergileniyor. Resimleri var. Düşünün şimdi böyle bir Trump ve Erdoğan ilişkisinde. Dolayısıyla bu sahip olduğumuz fırsat, bu değerler bizim yüreğimizi hoplatıyor. Ne verdiler? Karşılığında ne aldılar? Neden toprak elementleri, bizim nadir toprak elementlerimiz neden Amerika için stratejik fırsat olsun? Bakın tabii bu aslında çok bilinen bir şey, nadir toprak elementleri, fakat özellikle yirmi birinci yüzyılın teknolojisinde çok gerekli oldu. Önemli bir özelliği var bunu nadir toprak elementlerinin. Ee, çok güçlü mıknatıs özellikleri var ve kullanım alanları sınır, sınırsız. Savunma sanayinden bilişime, uzay sanayinden havacılık sanayine, biyomedikal alanında bu hani e, manyetik rezonans görüntüleme cihazlarında, M R cihazlarında, robotik ameliyatlarda görüntüleme cihazlarında, e, rüzgar türbinlerinde yeni, dönüştürebilir, yenilenebilir enerjinin e, ortaya çıkması için kullandığımız işte rüzgar türbinleri olsun, fiber optik kablolar, enerji panellerinin metalleri, güçlü özellikleri nedeniyle bu materyal, bu mineraller büyük önem kazandı yirmi birinci yüzyılda. Hep vardı, hep buradaydı ama tabii gelişen teknolojiyle büyük önem kazandı. Şimdi buradaki temel soru şu: Türkiye bu teknolojiye sahip değil. Teknolojiyi satın almamız gerekiyor. iki bin yirmi dörtte bir Çin ile mutabakat zaptı imzalamışız ama o mutabakat zaptında e, Çin bize teknoloji transferi yapmayı kabul etmemiş. Ama burada sondajları yaptılar. Amerika'ya numunelerin gönderildiğini biz biliyoruz. E, tabii çok uluslu küresel bir pazarlıkları söz konusu olacak burası. İşte burada bizi e, Erdoğan iktidarının korkuttuğu nokta ulusal çıkarları öncelememesi. Tabii bir de şöyle bir boyut var. Aslında nadir toprak elementleri çok da öyle masum değil. Hani bizim altın için sözünü ettiğimiz e, çevre etkileri, su kullanımları hepsi burası için de söz konusu olacak. Ve işin en kötü yanı da radyoaktif elementler. Yani nadir toprak elementlerinin içinde bulunan toryum, uranyum nükleer enerji ve bunun depolanması çok büyük önem arz edecek. Kullanılacak su miktarı, e, toprağın, burası tarım arazisi, Kızılcaören, evet şimdi şu anda biz Sivrihisar e, Kargın e, sınırları içindeyiz. Tesisin adresi Sivrihisar ama Beylikova'da çok geniş bir alanda e, hatta yüz yirmi üç kilometrelik bir sondaj yapılmış burada. beş yüz doksan toprak numunesi e, yapılmış burada.
Ama şöyle bir şey, e, buradaki en önemli nokta, e, mesela Kızılcaören'de bir su göletimiz var bizim, sulama göleti. Toprağa vereceği zarar, o enerjinin nasıl, nükleer enerjinin nasıl depolanacağı, bunlar hep önümüzdeki günlerde e, gündem olacak. E, dolayısıyla bizim çok ciddi anlamda e, bu konuda çalışmalar yapmamız gerekir. Kurulduğu söylenen pilot tesis nasıl bir endüstriyel tesis kurulacağının bir numunesi şeklinde. Ama buradaki en kritik iki soru, biri e, küresel pazarlıklarda nasıl konumlanacak buradaki sahip olduğumuz e, fırsat. E, çünkü Türkiye'nin önümüzdeki yüz yılının e, enerji arz güvenliğini, teknolojisini, ekonomik kalkınmamızı etkileyecek bir alandayız şu anda. İkincisi de buranın hani bizim vahşi madencilik diye tabir ettiğimiz şekilde çevreye, doğaya zarar vermeden, mesela çok hassas bir denge var. Biz onun için bu iktidarın bunu başarabileceğini düşünmüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hem çevreye duyarlı hem de bu e, değerimizi başka ülkeler için stratejik fırsat değil, kendi ülkemiz için stratejik fırsat olarak değerlendirilebilecek bir ortama taşıyacağız biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında diyorum. Ben teşekkür ederim.